Merhaba, herkese günaydın. Ben de artık Mobizen'deyim. YouTube'a başladım. Biliyorsunuz başka videolarım var, böyle storylerim falan vardır, biliyorsunuzdur. Şimdi ondan tam gaz devam değil de şöyle diyeyim, oyuna devam. Hadi girdik. Bismillah. Neden attın lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Allah. Arkadaşlar atmadı sağ olsun. Bundan sonra başka bir şey gireceğiz. Canlı yayın yapmayacağım bu arada, ben yapamıyorum. İnşallah beğeni atarsınız. Abone olmayı unutmayın. Ne diyeyim? Hepinizi çok seviyorum. Yeni etkinlik gelmiş. Of. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama benim eskiden şey diye bir hesabım vardı. Laskopat diye adlı bir hesabım vardı. Oyunu sildim, tekrar yükledim. Ne oldu? En sonunda dedi ki bu hesaba geri dön. Geri dönmek ister misin dedi. Ben de tamam dedim. Geldim. Bir tane arkadaşımız yazmış, yazmış ki story'de. Şarkı da çok kötü olmuş yazmış. Onun adına özür dilemiyorum. Ama elinde gönlünde yazacak iyisin. Çok mükemmelsin. Abone de olursunuz. Beni mutlu edersiniz. Hadi ne alsak? Boş savaşı, boş savaşı. Şimdi evet. bin beş yüz, iki yüz elli. Şarkı da açamıyorum ya. Bluetooth'um var benim. Lan bana atmayın bari suşile. Su kick. Zangılanga zangalang. Lan sushi. Sushi mi lan bu? Lan Piper'sın, adamsın. Evet de sen nasıl böyle oynayamıyorsunuz ya?
Ne oluyor lan? Ne ne ne? Gelsene lan bot. Ben senden gücüm. Hayır. Oh! Arkadaşlar kendimi göstermeyi bilmiyorum ben. Şimdi bu oyun bitsin. Yarın elbet görüşürüz. Arkadaşlar bir on on bin on bin bir on bin abone olalım. Uzun bir video çekeceğim. Lan anana kaçın. Bu adam beni mahveder lan. Lan hayırdır lan sana? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Öldüm. Allah dua edeceğim en sonunda ya. Hadi evet hadi hadi. Yenilecek bizimkiler salak gibi. Bizimkiler diyorum da bizimkiler de salak gibi oynuyor. Bazen ölüyorlar. Hayırdır lan sana? Lan. Lan! Hadi arkadaşlar. Bundan sonra böyle bir ne yapalım? Bir konuşalım mı? Ne yapalım ya? Ben Discord hesabı da açacağım. Hadi. Hadi gelsene lan Kiko. Kiko. Vurma ben Kiko. Lan nasıl? Arkadayım buradayım. Nasıl vuruyor lan bu? Hadi bay bay. Yemem. Arkadaşlar beni hatırlamışsınızdır zaten. Bir tane hesabım vardı. Yaman Bayrak diye. Onu herkes görmüş. Çok videom vardı onda. Artık yok. Ne diyeyim? Hayır hayır ölmüyorum ya. Ölemiyorum ben. Ama en çok bu kazandı. Hiç ölmedi.
Lan bu hiç ölmüyor lan Squeak. Canım, gülüşlerine hayranım, damarlarında kanım, seni kurtayım zima. Bak hepsi öldü, ölmüyor. Hayır lan. Altı can kaldı. Hadi alırsınız. Lan bunu da alamayan bebektir lan. Hayır lan size. Ben kazandım, hayırdır lan. Burada mekanın sahibi var. Atar gider yapıyorlar. Hadi bye. üç bin üç yüz yirmi beş. Yeni görev. Hadi bay bay.